Merhabalar. Bugünkü videomda size asetonun yanıcı özelliğini göstereceğim. Bildiğiniz gibi aseton uçucu bir madde. Bu uçucu özelliğini kullanarak havada nasıl alev aldığını göstereceğim. Tam alev almak demeyelim ama nasıl telin üzerinde yandığını göstereceğim. Bunun için şöyle bir miktar bakır tele ihtiyacımız var. Böyle ucundan asimetrik bir şekilde kıvırarak şu hale getirdim. Çok az miktarda aseton kullanacağım. Ve bir de çakmağa ihtiyacımız var. Güçlü bir çakmak. Çok az miktarda asetonu cam kabımızın içerisine döktüm. Şimdi bu teli ısıtarak kabın içerisine daldıracağım. Ve üzerindeki ışık oyunlarını birlikte göreceğiz.
Evet, uçucu özelliği olan aseton ısıttığımız telin üzerinde bu şekilde yanıyor. Sizlerin de deneyimi beğeneceğinizi umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.